Gül bahçesi. Ben başka değil, sadece iyi, güzel ahlakı tamamlamak, uygulamak için gönderildim. Hadis-i şerif. Bilge kaplumbağa yollarda. Ocak ayında nerelere gitsem dediğinizi duyar gibiyim. Size üç tavsiye vereceğim. Ocak ayında gezecekseniz kayak yapmalısınız derim. İlki Marmara bölgemizde yer alan Kocaeli Kartepe. Uzak gelirse size, yönünüzü çevirin Bolu ilimize. Kartalkaya kayak yapmak isteyenler için muhteşem bir bölge. Yahut Çankırı'ya gidin. Ilgaz ormanlarındaki temiz havadan istifade edip kayak yapın ve dönün. Dikkat edin, üşütmeyin. Kayacağım diye düşüp bir yerinizi incitmeyin.